Memur ve emekliye 2023'ün
İlk yarısı için yapılan %30'luk zam sonrası en düşük emekli maaşı 5500 lirayı bulurken normal emekli maaşıyla aradaki fark azaldı. Bu doğrultuda en düşük emekli maaşına yapılan zam oranı ile normal enflasyon farkıyla yapılan zam oranı arasındaki farkın fazla olduğunu savunan bazı vatandaşlar normal emekli maaşlarına da %57'lik zam yapılmasını istedi. Talebin kabul edilmesi durumunda ise emekli maaşlarının 8.000 lirayı geçmesi bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından 4 Ocak 2023'te açıklanan 2022 yılı son enflasyon verisinin açıklanmasıyla memur ve emeklilerin alacağı zam oranı da belli oldu. Buna göre enflasyon Aralık'ta TÜFE'de %1,18 artarken yıllık bazda %64,27 olarak gerçekleşti.
Böylece son
6 aylık enflasyon ortalaması ise %15,40 oldu. Her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak 6 aylık enflasyon farkıyla belirlenen memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, Ocak ayı için %8'lik toplu sözleşme zammıyla enflasyon farkı eklenerek ortaya çıkmış oldu. Bunun yanı sıra SSK ve Bağkur emeklileri de 6 ayda bir zam alıyor.
Memur ve memur emeklileri
%7,84 enflasyon farkı ve %8'de toplu sözleşme zammıyla toplam %16,48 zam almaya hak kazandı.
SSK ve
Bağkur emeklileri ise %15,40 zam aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, memur ve emeklilerin refah payı eklenerek önce %25, ardından %30 zam alacaklarını açıkladı.
Böylece memur ve memur emeklileri
13,52, SSK ve Bağkur emeklileri 14,60 puan ek zam almış olacak. Ardından mecliste de onaylanmasıyla birlikte en düşük emekli maaşı 5500 lirayı bulurken normal emekli maaşına yapılan zam %30, bulurken en düşük emekli maaşına yapılan zam ise %56'ya ulaştı. Zamlar sonrası oluşan tablo yapılan maaş zamlarının ardından yeni maaşlar şu şekilde oluştu.
SSK 2000
Sonrası şu anki maaş, 3500 TL zamlı maaş, 5500 TL.
SSK 2000 öncesi
şu anki maaş, 4867 TL zamlı maaş, 6327 TL. Bağkur Tarım şu anki maaş, 3500 TL zamlı maaş, 5500 TL. Bağkur Esnaf şu anki maaş, 4196 TL zamlı maaş, 5500 TL.
Emeklilerden,
Fark EKLENSİN, talebi kamu gündeminde yer alan habere göre, en düşük emekli maaşına yapılan zam oranı ile normal enflasyon farkı ile yapılan zam oranının arasında çok fazla fark olduğunu savunan bazı vatandaşlar farkın kapatılması talebinde bulundu.
1708
TL artış normal emekli maaşına yapılan %30 zamma ek olarak en düşük emekli maaşına yapılan fazla %27'lik kısmın da yansıtılmasını talebinin kabul edilmesi durumunda emekli maaşları 6327 liradan 8035 liraya yükselecek. Bunun yanı sıra Mart ayında seçimlerden önce emekli maaşına ek zam yapılmasına ilişkin bir iddia da gündeme geldi.